Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte harika bir ağlayan kek yapacağız. Öncelikle malzemelerimi sayayım. üç adet yumurtam var. bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı kakao, iki su bardağı un, kabartma tozu ve vanilya kullanacağız. Öncelikle arkadaşlar şöyle üç adet yumurtamızla, eğer yumurtalarınız küçükse dört adet de olabilir. üç adet yumurtamı bir su bardağı toz şekerle köpük köpük olana kadar çırpacağım arkadaşlar. Öncelikle yumurtamızı ve toz şekerimizi kar kıvamına gelene kadar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle beyaz köpük köpük olana kadar çırptım. Şimdi içerisine bir su bardağı sütümü, yarım su bardağı sıvı yağımı, ekleyip tekrar çırpacağım. Ardından unumu, kakaomu, vanilyamı ve kabartma tozumu ekleyeceğim arkadaşlar. Aynı şekilde çırpıyoruz. Tüm malzemeleri iyice karıştırdım. Şimdi arkadaşlar şöyle üç yemek kaşığı kakaomu, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozumu, iki su bardağı unumu ekliyorum. Un markasına göre ölçüsü değişebilir arkadaşlar. O yüzden kontrollü bir şekilde bir su bardağını ekledim. Ardından bir su bardağını daha ekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi tekrar unumu da güzelce yediriyorum.
Evet arkadaşlar, benim e, kekim sıvı oldu. O yüzden ben size verdiğim ölçüyü ekleyeceğim. iki su bardağı un olarak. Un markasına göre arkadaşlar ölçüsü değişiklik gösterebiliyor. Onun için kontrollü olarak eklemek her zaman daha bizim için iyi olacaktır. Şimdi arkadaşlar bir su bardağı unumu da ekledim. Tekrar çırpacağım. Arkadaşlar benim istediğim kıvama geldi. Bakın. Şu kıvamda bir kek olacak. Şimdi kekimi borcama alacağım. Ardından arkadaşlar şurayı şöyle bir alayım. Ardından kremasını ve çikolatalı sosunu yapacağız ağlayan kekimizin. Çikolata sosunu ve krem şantisini yapacağız. Şu malzemelerin hepsini kaldırıyorum. Ve şöyle arkadaşlar şu boyutlarda bir borcam kullanacağım. İçerisini biraz yağlayacağım, sıvı yağ süreceğim. Fırınımı şu an açtım arkadaşlar. yüz yetmiş derecede alt üst e, ısınıyor. Fansız ayarda olması önemli. Şöyle borcamımı güzelce yağlıyorum. Her yer, her tarafına iyice yağlıyoruz. Ardından hazırlamış olduğumuz kek harcımızı, kek hamurumuzu borcamımıza ekliyoruz arkadaşlar. Borcama ekledikten sonra dediğim gibi fansız ayarda yüz yetmiş derecede alt üst, şu an fırınım açık kızıyor arkadaşlar. Ona süreceğim. Ardından krem şantimizi, bakın arkadaşlar. Krem şantimizi ve çikolatalı sosumuzu hazırlayacağız. Bunu iyice tamamen boşaltacağım. Her tarafına eşit bir şekilde. Tamamen şöyle hepsini borcamıma alıyorum. Bütün hamurumu. Bunu fırına verdikten sonra iki paket krem şantiye iki su bardağı, iki buçuk su bardağı sütle çırpıp tekrar onu da dolaba kaldıracağız. Ardından hazır çikolatalı sosumuzu yapacağız. Ve kekimiz soğuduktan sonra, çikolatalı sosumuz soğuduktan sonra, krem şantimiz soğuduktan sonra kekimizin, ağlayan pastamızın son aşamalarına geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu gördüğünüz gibi ben fırına sürüyorum.
Şimdi bunu fırına alacağım. Arkadaşlar kekimi sürdüm. Şimdi şöyle bir paket pasta kreması, bir paket de krem şantimi uygun bir çırpma kabına alıyorum. Ardından iki buçuk su bardağı soğuk sütle arkadaşlar bunu katılaşana kadar çırpacağım. Bunu çırptıktan sonra da çikolatalı sosumuzun yapılışına geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın böyle katılaşana kadar tamamen krem şantimi ve kremamı çırptım. Şimdi arkadaşlar bunu buzdolabına kaldıracağım soğuması için. Hemen e, çikolatalı sosumuzu hazırlayacağız. Şimdi size şöyle kıvamını göstermek istedim. Hemen bunu kaldırıyoruz ve e, çikolatalı sosumuzun yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle küçük bir tencere alacağım. Hemen krem şantimi kaldırıyorum ve yerine çikolatalı sosumu getiriyorum arkadaşlar. Bunun için şöyle bir paket hazır çikolatalı sos kullanacağım ben arkadaşlar. Dilerseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Şöyle bir paket hazır çikolatalı sosum var arkadaşlar. Ve aynı şekilde iki buçuk su bardağı sütümü hemen şöyle boşaltıyorum. Şöyle iki buçuk su bardağı sütümü üzerine boşaltıp bunu güzelce karıştırıp ocağıma alıyorum arkadaşlar. İyice şöyle tozunu sütünü birbirine karıştırıyorum. Ve bunu pişmesi için ocağımıza alıyoruz arkadaşlar. Bunu da pişireceğiz. Pişirdikten sonra bunun da soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Bizim şu an yapacağımız şey şu. Kekimizi fırına verdik. Çıkınca soğumasını bekleyeceğiz. Krem şantimizi yaptık. Dolaba koyduk. Soğumasını bekliyoruz. Şimdi sosumuzu pişirip bunu da soğutacağız. Hepsi soğuduktan sonra diğer aşamalarına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ocağa geçebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosumu da pişirdim. Şöyle katılaştı. Şöyle bir iki dakika kaynatacağım. Ardından bunu da soğuması için kenara bırakacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kekimizi, şantimizi ve sosumuzu soğuması için kenara alacağız. Şöyle size göstereyim. Katılığı da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir iki dakika daha kaynatacağım ve ocaktan kaldıracağım.
Evet arkadaşlar, kekim pişti, soğudu. Bu şekilde çıkardım. Biliyorsunuz kekimizin soğuk olması lazım. Şantimizin, kremamızın soğuk olması lazım. Aksi takdirde kekimiz sıcak olursa şantimiz eriyebilir üzerinde. O yüzden arkadaşlar şöyle öncelikle yapmamız gereken şey şu. Kekimizi her yerine şöyle kürdan yardımıyla delikler açıyoruz arkadaşlar. Açtıktan sonra iki su bardağı soğuk sütüm vardı. Ee, iki su bardağı soğuk sütümüzü kekin üzerine gezdireceğiz. Gezdirdikten sonra bunu çekmesini bekleyeceğiz. Kek sütü tamamen çektikten sonra da e, soğumuş olan şantimizi ve çikolata sosumuzu döküp servis haline getireceğiz. Tabii istediğiniz şekillerde bunu süslemesini yapabilirsiniz. Öncelikle şu aşamalarını bitirelim arkadaşlar. Şöyle sütümü kekimin her yerine gelecek şekilde iki su bardağı sütümle kekimi tamamen ıslatıyorum. Benimki köy sütü olduğu için arkadaşlar bu düşenler sütün kaymakları. Bakın. Tamamen sütümüzü çekmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz sütünü çekti. Şöyle bir tekrar kontrol edelim bakalım. Evet, tamamen çekmiş arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken krem şantisini sürüp en sonunda üzerine çikolatalı sosunu ekleyeceğiz arkadaşlar. Ben pasta kreması ve krem şantiyi karıştırdım. Daha lezzetli oluyor arkadaşlar. Siz de böyle deneyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir tadı oluyor. Şu şekilde şantimi güzelce pastamın üzerine yayacağım arkadaşlar. Spatula yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ben bu şekilde bir aparatla yapacağım. Evet. Biraz daha krem şanti alıyorum. Her köşesine gelecek şekilde kekimin üzerine sürüyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, krem şantimi yaydım. Son olarak şöyle bir düzeltiyorum. Üstünden geçiyorum. Evet, her tarafını eşitledim. Size şöyle yandan görüntüsünü de göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şimdi üzerine e, çikolatalı sosumuzu ekliyoruz. Hemen soğumuş olan çikolatalı sosumu getiriyorum. Bakın arkadaşlar, bunu da soğuttuk. Soğuk bir şekilde. Bunu da bunun üzerine döküyoruz arkadaşlar.
Daha sonra bunu da krem şanti gibi kekimizin üzerine yayacağız arkadaşlar. Şöyle her köşesini olabildiğince koyalım ki bunu yedirirken zorlanmayalım. Bakın arkadaşlar. Şöyle size her aşamasını detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Kafanızda soru işareti kalmadan daha rahatlıkla yapabilmeniz için. Bakın arkadaşlar, bütün çikolata sosunun üzerine döktüm. Şimdi şu spatulamı şöyle bir aparatla ben hemen çikolata sosuma şekil vermeye başlıyorum. Eğer bunlar sıcak olursa arkadaşlar, şanti kek sıcak olursa şanti üstünde erir. Şanti sıcak olursa çikolata sosunu eklediğiniz zaman hepsi birbirine bulanır. O yüzden arkadaşlar hepsi olabildiğince soğuk olsun ve bu şekilde hepsini üzerine tek tek kat kat olacak şekilde yayabilelim arkadaşlar. Şimdi ben bunu her tarafını eşit olacak şekilde yediriyorum. Bakın. Çok mükemmel lezzetli, harika görüntüye sahip bir ağlayan pasta yaptık bugün. Şimdi süslemesine geçeceğim arkadaşlar. Dilediğiniz şekilde tabii ki süsleyebilirsiniz. Ben bunu meyveyle süsleyeceğim. Şöyle bütün kırışıklığını tamamen kaybedeceğim öncelikle. Evet, şu şekilde. Tamamen her yerine öncelikle eşitledim. Arkadaşlar şimdi üstünde tamamen güzelce yaydım, sürdüm. Şimdi hazırlamış olduğum ağlayan kekimi bıçağımı ıslatarak dilimler halinde kesiyorum. Bıçağımı ıslatmamın sebebi şu: daha kolay bir şekilde birbirine karıştırmadan kesebilmek arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde dilimlere ayıracağım hepsini. Şöyle ıslatayım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde dilimleri ayırdım. Şöyle çilek var. Çilekle süslemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şu şekilde her dilimime çilek koyacağım. Ardından üzerine Hindistan cevizi ekleyeceğim ve size e, servis sunum halini göstereceğim arkadaşlar. Şöyle son üç dilimimize de koyalım. Daha küçük bir çilek, şunu buna daha iyi olur arkadaşlar. Evet. Şimdi şöyle Hindistan ceviziyle de şöyle birazcık septireceğim arkadaşlar. Şöyle elimle yapsam daha iyi olur. Şu şekilde. Evet. Şimdi arkadaşlar sunuma geçeceğiz. Size içini göstereceğim. Sunum şeklini göstereceğim. Ve şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Abone ol tuşuna basarak ücretsiz şekilde abone olabilirsiniz. Hemen sunuma geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir dilim ağlayan kekime bakın. Muhteşem bir görüntüsü var. Şöyle tabağa alıyorum. Bu şekilde sunum yapıyoruz arkadaşlar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.